Kızım YouTube'a falan verirsin sonra.
Seni çekmeyeyim. Ya ne vereceğim ya?
Hep vermişler ya.
Hadi Tuncel abi ne olur.
Tam bir hikaye anlatıyordu.
Ama çok güzel söylüyor, okuyor bu şiiri ya.
Yok yok, bu güzel, okuyayım ben ya. Okurum ben. Sevgili Ferhan Şensoy'un bir şiiri bu. Şarap evinde Beyoğlu'nda asılı duruyor orada. Gördüm, okudum, ezberledim. Beyoğlu'nda gezerim, gözlerimi süzmeden, şarapları içerim, hiç doktora sormadan. Beyoğlu'nda şarabi, hoş geldin Ferhan abi. Yüreğim pek harabi, boş ver be Ferhan abi. Şarap verin hanıma. Orada hanım yok abi. Ah siktir be Sezai. Ah siktir be Sezai. Beyoğlu'nda gezerim, gözlerimi süzmeden, şarapları içerim, hiç elimde olmadan. Beyoğlu sakinleşti, sıyrıldı maskesinden. Tramvay bomboş geçti İstiklal Caddesi'nden. Boş masada hayalim kimseye görünmeden. Şarap verin hanıma. Orada hanım yok abi. Ah siktir be Sezai. Beyoğlu'nda gezerim, gözlerimi süzmeden. Balo sakağa sızarım hiç kimseyi üzmeden. Bir intihar biçimi, hiç de faça vermeden. Beyoğlu'nda gezerim, burada geçmiş hayatım. Şişe aç ve Sezai, burada bitsin hayatım. Ay yaşa Ferhan Şensoy.
Vallahi.